Herkese selam. Bugün sizlerle Asla Pes Etme filmi hakkında konuşacağız. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Dövüş filmi severler için önerebileceğim üst sıralamada olan bir filmdir. Gerek motivasyon sahneleri olsun, gerek dövüş sahneleri, insanı gaza getiren bir yapısı var. Aman filmi izledikten sonra gaza gelip kimseyi dövmeyin de. Sonra bir de şiddete teşvikten başımız ağrımasın. Genel olarak konusu ve sahneleri ile tavsiye edebileceğim bir film. İzlemeden geçmeyin diyorum. Hadi gelin, hazırsanız başlayalım. On milyonlarca dolar değerindeki malikaneleriyle Orlando kenti, Iowa kökenli Jack Taylor için hayalleriyle ve anılarıyla baş başa kalacağı bir yer gibidir. Amerikan rüyasını temsil eden bu kentin ayrıcalıklı, seçkin gençlerinin adeta hayattan hiçbir beklentisi kalmamıştır. Pahalı otomobillerine binerek hava atarlar, bikinileri ve Tokyo'ları ile sokaklarda gezinirler. Boş gözlerle onlara bakan karşı cinsin ilgisini çekmeye çalışırlar. Kısacası hayat onlar için büyük bir partiden farksızdır. Iowa'dayken futbol takımının yıldız oyuncusu olan Jake bu yeni kentte tam bir yabancı gibidir. Sessiz ve çekingen mizacı, çevresinde kaba ya da kılıksız olarak algılanan giyimiyle yeni gelen çocuk muamelesi gördüğü için ilk etapta arkadaş edinemez. Aslında bu durum pek de umurunda değildir. Babasını yeni kaybetmiş olmasının acısını sessizce çekmektedir. Ancak geçmişte Iowa'daki okulunun futbol sahasında meydana gelen ve kendisinin de karıştığı kavganın görüntülerinin yeni okulunda elden ele dolaşmaya başlamasıyla birlikte Jake'in sorunlu geçmişinin yeniden su yüzüne çıkması uzun sürmez. Jake'in yaşamındaki yeni dönüşümler okulun en güzel kızı Baja ile tanışmasıyla başlar. Baja güzel olduğu kadar akıllı bir kızdır. Onun davetiyle bir partiye katılan Jake, orada Ryan adlı kabadayı ruhlu bir gençle istemeden kavgaya tutuşmak zorunda kalır. Dövüşü kaybedince ve çevresi tarafından aşağılanmaya ve küçümsenmeye başlar. Artık herkes ona karşı mesafeli durmaktadır. Özellikle de hayal kırıklığına uğrayan Baja giderek ondan uzaklaşmaya başlamıştır. Ancak Jake'in iyi kalpli sınıf arkadaşı Max onda bir şampiyon, kazanan adam ruhu görmektedir. Jake'e kısaca MMA olarak bilinen karışık savunma sanatları sporundan bahseder. Sonra da onu bu sporu öğreten kendi koçu Jean Rocco ile tanıştırır. Bu sporu öğrenmeye başlayan Jake'in MMA'in bir sokak dövüşü olmadığını, başlı başına bir sanat olduğunu fark etmesi uzun sürmez. Artık bu sporu ustalık düzeyinde öğrenmeye kararlıdır. Rocco onu kendi kanatları altına almıştır. Ama Jake'in başarısı sabırlı ve disiplinli olmasına, motivasyonunu asla kaybetmemesine bağlıdır.
Jake için bu sporun sadece basit bir zaferden öte anlamı vardır. Kararlılığı sadece kendisine zafer getirmeyecek, bu dünya üzerindeki kimliğini, varoluş amacını da belirleyecektir. Filmimizin IMDb puanı 6.6. İzleyip film hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Daha fazla dizi ve film incelemesi için kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz.